Her gün İ E T T'yi aşağılayan, İ E T T'yi yerle bir etmeye çalışan, bugünün yani İstanbul'u kaybettim diye Ekrem İmamoğlu'nu dövmek için İ E T T'yi yerle bir eden aslında kendi özüne hakaret ediyor. Ya bu ülkenin Cumhurbaşkanı da bir gün İ E T T'nin çalışanıydı örneğin. Yani kendi kurumunu aşağılıyor. Dolayısıyla yazıktır, günahtır. İ E T T geçmiş dönemlerde bizim dönemimizde arıza bakımından da, kaza bakımından da, birçok bakımdan da daha başarılıdır, onu söyleyeyim. Ha, bir algı yaratılıyor mu? Yaratılıyor. Yani her gün gazetelere, her gün televizyonlara, her gün gazetelere, her gün televizyonlara haberler veriliyor mu? Veriliyor ama esas yazık ettikleri kurumun adı, İ E T T'nin adı. Ayıptır. Yapmayın. İ E T T benim değil ki. İ E T T sizin, hepimizin, milletin yani. Yazıktır. Bir insan kendine ait olan bir kurumu aşağılamaz. Hatamızı yüzümüze vurun, bunda bir sorun yok. Ama oturalım istatistiklere bakalım. Eksiğimiz var mı? Var. Daha iyisini yapmak zorunda mıyız? Zorundayız. Bunları yakalamalı mıyız? Yakalamalıyız. Ama ya siyaset her şey değil yani.